Selamünaleyküm arkadaşlar. Cumartesi günü yirmi iki Şubat'ta saat on dört elli üçte Zeytuni Tekkesi'nde hasbihal edeceğiz. Allah'ın bana iman nasip etmesi süreci üzerinden başlayacak olan hasbihalimiz soru ve cevaplarla inşallah hayırlı bir istişareye dönecektir. Bütün ilgili kardeşlerimizi bekliyoruz.
Kardeşimizin de naklettiği gibi yirmi iki Şubat Cumartesi saat on dört elli üçte Zeytuni Tekkesi'nde buluşuyoruz. Zeytuni Tekkesi Uğur Mumcu Mahallesi, Eski Edirne Asfaltı, numara altı yüz yirmi sekiz, kat altı, Sultan Gazi'de arkadaşlar. T dört tramvay hattında Yeni Mahalle tramvay durağı yanı. Ayrıyeten bizimle telefon üzerinden irtibat kurmak isteyen arkadaşlar olursa sıfır beş yüz kırk iki iki yüz doksan elli sekiz elli iki. İnşallah Asrın Tok kardeşin ibretlik hayat hikayesiyle farklı alemlere dalacağız diyorum. Tüm muhibbanı davet ediyorum.